Evet. Bu parçalarla birlikte 72 parçalık yemek takımımız tamamlanmış oldu. Yemin ederim gördüğünüz gibi bunlar tabak, çanak, bardak değil. Bunlar sanat eseri Rukiye yengeciğim. Yemin ederim ev etnografya müzesine döndü. Öyle güzel.
Çok güzeller hakikaten.
Kız bir de 72 parça diyor. Hii.
Evet. Nurten teyzeciğim, Rukiye yengeciğim, bakın. Şu görmüş olduğunuz porselenin parlaklığına bakın. Üzerindeki işlemelere bakın. Bunların hepsi el emeği, göz nuru. Yemin ederim o kadar güzel bir porselendir ki, o kadar incedir ki tın diye ses çıkar bakın. Tok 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 diye ses çıktı. O kadar dolgulu yapılmış ki, o kadar kaliteli ki, yemin ederim üzerinde o kadar uğraşmışlar ki bu porselenlerin üstüne başka porselen yok. Efendim size şunu söylemek istiyorum. Bu porselenleri ne kadar yıkarsanız yıkayın, ne kadar ovalarsanız ovalayın, üzerinde görmüş olduğunuz şu desenler solmuyor, yıpranmıyor, kaybolmuyor. Olmazsa olmaz, onsuz yapılmaz. Her eve lazım bu tarz porselenler gerekiyor. Bakın artık evinizde solmuş, renkleri atmış, beş benzemez, saçma sapan tabaklara gerek yok. Evinize bir misafir geldiği zaman bunları gönül rahatlığıyla masanızın üstüne koyabilirsiniz. Rukiye yengeciğim Allah seni inandırsın. Kraliçe Elizabeth gelse, şu takımı görse der ki ay Rukiye ne kadar güzel bu takım. Vallahi bu takımdan bir tane de ben alacağım sarayıma götüreceğim der. O kadar güzel yani.
Vallahi benim bunu almam lazım.
Vallahi isabetli bir karar.
Ya almam lazım çünkü Nazlı'nın çeyizine yemek takımı yok.
Aa, vallahi fiyasko.
Ya şeker olur mu? Yani yarın bir gün kız ha deyince evlense yemek takımı eksik.
Oo, skandal.
Kız Nazlı'nın çeyizi yok.
Ha çeyizi var da yemek takımı yok anacığım.
Ay annem sen hemen al. Ne bekliyorsun? Hemen al sen bunu.
Vallahi gördüğünüz gibi dürüst ve aklı başında bir komşu tavsiyesi.
Tamam. De şimdi çocuğum bunların parasını nasıl yapsak?
Ah Rukiye yengeci, ah Rukiye yengeciğim, para lafına gerek yok. Paraya gerek yok. Kendi aramızda hallederiz bunu. Devamlı müşteri indirimi artı 12 taksitle bu olayı çözeriz. Yemin ederim Kraliçe Elizabeth'e ben bu indirimi yapmam.
Aldım gitti ben.
Yaşa! Helal vallahi. Hemen kapının önünden hiç açılmamış bir tane getireceğim kutu. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Nurten teyzeciğim, acaba siz de bir takım ister misiniz? Çünkü her kızın çeyizinde olması gereken bir takım ve biliyorsunuz bu tarz bir takım her genç kızın rüyası.
Vallahi daha bizim çeyizimizin açılmasına çok var. Diyeyim ben sana canım.
Ama öyle demeyin. Yani kısmet bu. Ne derler? Kısmet balığa benzer. Böyle oltayı atarsın, beklersin bir gün hiç beklemediğin anda gelir böyle tık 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 yapar o. Tık tık yapar.
Anneciğim, biz de alalım mı? Hem çeyizim hazır olur.
Çeyizim hazır olur. Ne diyorsun sen? Çeyiz meyiz yok. Aa, balık mısın hem sen?
Evet. Aa, balık mısın hem sen? Evet, o zaman ben bir tane getiriyorum ben.
Bir tane getir çocuğum.
Bir tane getir çocuğum.
Nasıl isterseniz efendim.
Bana bak Dilek, sen de çabuk kalk git eve bakayım. Burada çan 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 laf dinliyorsun. Hadi.
Of anne ya.
Aa.
Sinirlenme anacığım, sinirlenme. Alsaydı ki keşke bir tane. Neyse tamam. Tamam sonra şey yaparız, bakarız olmazsa.